Saygıdeğer kardeşlerim, bugün 17 Ağustos 2022. Ne hatırlıyoruz? 99'daki depremi hatırlıyoruz. Öncelikle 99 depreminde hayatını kaybeden kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Geride kalanlara Allah sabırlar versin. Tam 23 yıl geçti. Ne yaptık 23 yılda? Biz Üsküdarlıyız. Ben 57 yaşındayım. Tam 50 yıldır, 52 yıldır Yavuzhüyüklüyüm. Yavuzhüyük'ten Çengelköy'e yüzmeye gelirdik. 80'lerde başladı buradaki binalar. 2000'e kadar mantar gibi çürük binalar yapıldı. Kaçak binalar yapıldı. Bulunduğumuz parsel tam 56 dönüm, 56 bin metrekare. İçinde yüzlerce konut var. Ne istiyoruz? Parselleri resen ifraz istiyoruz. Bu parseller bölünmeden kentsel dönüşüm olması mümkün değil. İstanbul'a, Üsküdar'a nasıl depreme hazırlayacağız? İşte bina sahibi kardeşlerimiz bir araya gelemiyorlar. Gördüğünüz alanda 1260 metrekare arsamız var. 1260 metrekare arsa 30 yıldır vergi veriyor. İstiyoruz ki 1000 metre, 1500 metre bir araya geldiğinde kentsel dönüşümü gerçekleştirelim. Sayın Başkanım, Üsküdar'da imar devrimi yaptınız. Ne yaptınız? Buranın imarı 2 katken şimdi 6 kat. 100 metrekare tapuya 60 metrekare inşaat hakkı varken bugün 160-170 metrekare var. Planlar tamam. Emsal tamam. Her şeyimiz güzel. Eksiğimiz ne? Eksiğimiz hisseli parsel. Bu neşteri vurun. Bu parseli bölün. 1000 metre, 1500 metre kim bir araya gelebiliyorsa, konut alanında kalıyorsa ifrazını gerçekleştirelim. Biz bunu bekliyoruz. Eğer biz İstanbul'u depreme hazırlayacaksak, çürük binalardan kurtulacaksak bütün yetkililer hisseli parsellerden bizi kurtarması lazım. Tekrar diyorum, sağlam binalarda yaşamak istiyoruz. Korkmadan yaşamak istiyoruz. Üsküdar'ımızı seviyoruz. Başkanımıza kolay gelsin diyoruz.